PattesKafa'nın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan videomda görmüş üzere kardeşlerim bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta sürekli dizinin yani Regular Show'un o bildiğimiz mükemmel çizgi filmin, çocukluğumuzun efsanesi olan çizgi filmin
Haber müdür?
parktaki evini yapacağız kardeşlerim. Hatta şöyle diyeyim size, videonun başında zaten izlediğiniz güncellemeleri aslında ben o evin yarısından çoğunu yaptım. Yani yüzde yetmişini bitirdim. Bu videoda chill chill takılacağız kardeşlerim. Günlük işlerimizi yapacağız ve tam tamına şöyle göstereyim ben size. Burada kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi e, villa bölgesi yapacağım demiştim bir önceki bölümlerde hatırlıyorsanız. Ve buraya güzel mi güzel bir yolumuzu çektik. Bu yolun da videosunu zaten izlediğiniz video başından ve buralara dört beş tane daha video, villa atacağım, haberiniz olsun. Ee, ilk başta şöyle yatalım dostlar. Bak ben yine delleniyorum kardeşlerim. Bak ben yine delleniyorum. Dostlar bugün bakalım Benson bize kızacak mı ya? <laughs> Benson bize çok kızacak adamım. Şimdi dostlar e, bu video ne yapacağız? Bu video dediğim gibi bu villayı bitireceğiz. Onun haricinde e, Regular Show izlediyseniz ki izlemişsinizdir diye düşünüyorum. O park evinin önünde abi kumdan yapılmış bir yol vardı. O kumdan yapılmış yolu şöyle arkaya doğru getireceğim. Onun haricinde dostlar buraya bir tane golf arabası ekleyeceğim tabii ki de. Çünkü kas adamın falan e, golf arabasıyla gitmesi lazım abi. Ya da çak beşli. E, sıkıntı yani. Başka kim golf arabasıyla gider biliyor musunuz dostlar?
Annem!
Diyeceğiz kardeşlerim yani öyle diyeyim size. Onun haricinde dostlar bugün keyfimiz yerinde ya dostlar. Bugün keyfim bayağı yerinde. Çünkü hatırlıyorsanız bir önceki videoda mı demiştim, ondan önceki videomu tam hatırlamıyorum ama iftara bir yere gitmiştik dostlar. Bugün yine e, arkadaşlarla beraber iftara gideceğiz ve son iftar. Bu arada son iftarın hatırına Allah tuttuğunuz oruçların hepsini kabul etsin kardeşlerim. Allah ben yine mükemmel bir e, Ramazan geçirdim. E, full de full tuttum abi. Gayet de kolay geldi yani. Gayet de basitti.
Umarım sizler de hani fazla zorlanmamışsınızdır diyelim. Ve yavaştan başlayalım. Dostlar şimdi ben malzemeleri falan ayarladım. Bu arada bu evi hani kendi aklımdan hayal ederek yapamam abi. Hemen internetten açtım abicim e, evin görselini çizgi filmden ve ona göre malzemelerimi aldım. Siz tabi farklı malzemelerden de yapabilirsiniz. Mesela ben bu tahtaların adını çarpık tahta kullandım abi. Mavi olması için. Sizler mavi yün kullanabilirsiniz. Beton kullanabilirsiniz. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Dediğim gibi internetten bakarak yapıyorum. Onu da size söyleyeyim. Bu arada kardeşim daha çok böyle Minecraft Survival videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden kesinlikle deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun dostlar. He, şunu da söyleyeyim. Bu eve geçmeden önce direkt bu videoyu çektikten sonra yayın yapacağım. E, tabi ben bu videoyu hani pazar ya da pazartesi günü atacağım. <laughs> Şu an cumartesi gündeyiz. E, sizler gelemeyeceksiniz ama hani arada sırada yayın açıyorum. Haberiniz olsun. O yayınlarda gelip katılmayı unutmayın abi. Ve sizlere de duyuruyorum. Bu yayında bu videoyu çektikten sonra duyuracağım. Yayınlarda gayet eğlenceli, zevkli geçiyor. Onu da baştan söyleyeyim. Şimdi dostlar şöyle bir evin üst katına çıkalım abicim. Ee, bir taş tuğla basamağımızı alalım. Buraya evin ikinci katını yapacağız ya dostlar. Acaba nereden çıksak bu evin ikinci katına abi? Tam şöyle yapsak güzel olur aslında ama değil mi? Aynen. Bu tam blok da koyuluyor buraya. Tamam böyle yapalım dostlar ya. Burası da evin ikinci kat olsun. Şimdi tam hatırlamıyorum ama burası girişti abi. Hemen çizgi filmden aklıma gelsin. Ee, şurada televizyon odası falan vardı. İşte televizyon izliyorlar terbiyesiz adamlar. Mordecai ve Rigby. Onun haricinde arka tarafta merdiven vardı. Yani aslında burada merdiven çekeceğiz. O yüzden burayı doldurmayalım. Bu arada aşağıdan zombi sesleri geliyor oğlum. Gene bu Mordecai ve Rigby ne yapmış oğlum aşağı tarafa? Gene bir, bir haltlar işleniyor abi bu parkta. Lan oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa, la ben burayı kapattım. Nerede geliyor bu zombi sesi? He, aşağıdan geliyor. Biliyorsunuz bu arazi hani düzlerken aşağı taraf falan da kapatıyorum. Bu arada şuradan uçarak çıkalım. Büyük ihtimalle madenden geliyor ya. Tamam sıkıntı yok. Mordecai ve Rigby'nin suçu değil yani. <laughs> Şimdi şurayı şöyle bir dolduralım kardeşim ilk başta. Buraya dediğim gibi merdiven atacağız. Yani evi iç tasarımını yapmayacağım bu arada. Hani belki yapabilirim bilmiyorum. Ee, yaparsam iki üç tane işte oturak falan atarım. Belki aşağı tarafa televizyon falan koyarım yani. O güzel olur aslında. Hatta yapabilirim ya aynen. Onun haricinde başka da bir şey yapmayacağız. Şimdi şu arka kısmını nasıl gözüküyor onu unuttum. Bir bakıp geleyim isterseniz. Dostlar bu arka kısmını gösteren tam bir foto bulamadım. O yüzden kafamdan random yapacağım bu kısmı, haberiniz olsun. Blokluk bir cam attık hocam. Ondan sonra kapatalım. Şöyle aslında burayı ne yapmışız? Ha. Şuraya da bir üç blok atalım şöyle. Tamam. Ortası var mı? Bunun var. Çok güzel. Çok güzel. Bu nasıl olmuş la böyle? Bir dakika. Ha, şurayı kıracağız. Okey. Tam ortasında şöyle kıralım abi. Şunu da yerleştirelim. Tamam böyle yapalım ya. Şu iç tasarımını dediğim gibi en son yapacağım. İlk başta bir dış tasarımı bitirelim abi. Şimdi kardeşlerim geliyoruz buradan taş tuğla basamaklarımızı aldık. Şöyle yerleştireceğiz her yere. Yalnız buradan böyle yerleştireceğiz. Fakat buradan buraya iki gideceğiz. Tamam mı? Şu an random bir şekilde yapıyorum bu arada. Hadi bakalım ya. Umarım dostlar hani en sonunda güzel bir e, yapı ortaya çıkarmış oluruz. Bu arada olaya biraz hızlı girdik ama bir önceki bölümlerde zaten söyledim dostlar. Hani artık böyle e, chill videolar gelecek kardeşlerim. Böyle hani iki bölüm arası biraz uğraşacağım ben ki uğraştım dostlar, görmüş olduğu gibi hani şu burada da mesela villa villalar olacak. Bu iki villa bölgesini ayıran bir yol bile yaptım. Önceki videoda dediğim gibi bu yoldan biraz daha küçük oldu. Burası on bir ise burası yedi idi herhalde, öyle hatırlıyorum. Yani baya baya yine uğraştık dostlar. Tamam, gayet güzel hocam. Burayı Kaç yaptık? üç yaptık. Burası da üç değil mi? Aynen. Şimdi kardeşlerim bunun altına bizim beyaz bir şey yapmamız lazım. O yüzden bunları atacağız. Bunu tam altına mı atsak lan? Bunu biz bir blok daha mı daha doğru çeksek bilemedim ya. Evet abi bunlar var ya, bir blok daha bu tarafa çekeceğiz. Şunu da bir blok daha. Yani hepsini bir blok daha uzatacağız abi. Ya ben kendi villamı yapma hayalim vardı kardeşlerim. Belki yapmam buraya. Ee, sadece çizgi filmlerde ya da sevdiğimiz oyunlardan villalar falan ekleriz. Yani mesela şöyle diyeyim size, hemen bir sonraki videolarda olacak projelerimi anlatıyorum dostlar. Ee, bu Regular Show evinin yanına bir tane Hello Neighbor evi yapacağım. Biliyorsunuz bu kanalda ta dört dört buçuk yıl önce bitirmiştik. Hatta bu kanalın ilk bitirdiğimiz serisi olmuştu ve mükemmel bir oyundur. Her zaman anısı vardır. Buraya onu yapacağım. Buraya da e, Gumball'ın evini yapacağım abi. <laughs> Yani aslında burası güzel oldu lan, değil mi? Harbi güzel oldu yani. E, buraya üç tane e, güzel e, villa sığdırdık. Bu alt tarafa hangi villalar yapsak diye düşünüyorum. Dediğim gibi hani benim aklıma daha başka gelmedi ki illaki vardır. Böyle sevdiğiniz oyunların ya da sevdiğiniz çizgi filmlerden güzel güzel böyle villalar varsa onun küçültülmüş halini e, buralara inşa edeceğim. Kesinlikle yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtin abi. Şu an benim aklıma gelmedi dediğim gibi ama sizlerin aklına illaki gelir abi. Sıkıntı olmasın yani, yaparız. Hiç sıkıntı değil. Yani şu an iki tane daha yapacağız. üç üç farklı daha villa yapabiliriz. Haberiniz olsun. Şimdi burayı böyle yaptığımıza göre artık başlayalım. Şimdi dostlar ne yapacağız biliyor musunuz? Kuars merdiven ve kuars basamaklarımızı aldım. Burayı şöyle yapalım abi. Tamam mı? Burası böyle olsun. Bir atalım. bir, iki, üç. bir, bir, iki, üç. bir, bir, iki, üç. Oldu mu? Olmadı. Niye olmadı? Buraya da atmamız lazım. Hatta oldu ya. Okey bence kardeşlerim. Yani illaki simetrik yapacağız diye bir şey yok bence, değil mi? Aynen. Buraya da aynısını yapalım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Vallahi burası da güzel oldu ha. Tamam. Harbi güzel yaptık lan. Dur bakalım. Abi çok güzel olmadı mı? Yalnız kardeşim nasıl olmuş? Benzettim bence ya. Hani yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın ama hani şu detay bile benzettim. Biliyorsunuz bir tane evin ön kısmındaki cam biraz daha ileri. Şu tarafındaki cam. Yani bu kısmı bile benzetmeye çalıştım abi. Umarım sevmişsinizdir. Şimdi istiyorsanız bir yatalım hocam. Hop kardeşlerim yeri geldim. <laughs> Aşağıda lokar kapağı temizliyorlar abi. Bir şeyler olmuş yine, bir şeyler tıkanmış. <laughs> O yüzden e, bir hemen camı kapattım geldim, inşallah hani sesler gelmemiştir. Şimdi kardeşim devam edelim biz. Şimdi olay şu. Bir buradan, buradan mı yapsak bir dakika. Tamam ya, buradan yapalım kardeşim. Şimdi e, bir blok buraya geldik abi. Burayı kullanmayacağız şimdilik. Buradan hop e, şuraları şöyle yapalım hemen. Yarım blok yukarı çıkarıyoruz. Ondan sonra burayı da aynı şekilde. Ondan sonra hop yarım blok yarım blok yukarı çıkarta çıkarta gideceğiz yani dostlar. Olay bu. Oğlum nereye düştük ya? <laughs> Şimdi abi şurayı tam anlamadım. Burayı nasıl yapacağız ya? Ya öyle bir görsel var ki dostlar, hani kardeşim neredeyse tüm görsellere baktım, hani hiçbirisi tam açıklamıyor. Burayı şimdi nasıl yapabiliriz? Bir dakika bir düşünüyorum. Abi ilk başta şuraları bir kıralım. Tamam mı? Şuraları bir kıralım. Ee, buradan herhalde şunu yukarı doğru çıkartacağız tam bu bloklardan. Şimdi şurayı şöyle kapatalım hocam. Sadece burası kapanacak. Ee, burayı yukarı doğru çıkartacağız fakat olmuyor abi. Çünkü niye olmuyor dostlar onu da size söyleyeyim. Burayı çünkü ben random bir şekilde yaptım. O yüzden şuradan da hemen şimdi aynısını bu tarafa da uygulayalım. Hatta aynısını tüm şu taraflara uygulayacağız şöyle.
Abi ben niye böyle bugün salak saçma düşüyorum ya? <laughs> Kardeşlerim orucum o yüzden.
Abi ben anlamadım.
O, o yüzden yani. Vallahi bak bilerek yapmıyorum. Yine Bedwars'taki Prime Book halimize döndük ya, yemin ediyorum. Şimdi bir dakika. Burayı ya böyle yapmayacağız. Burayı hemen iki kat haline getiriyoruz hocam. Yani evet, o şey görünüm almaya başladı yavaştan. Bence doğru gidiyor şu an. Şimdi kardeşlerim şöyle bir durum var. Bunu e, buraya gelince daraltmamız lazım bu bölgeyi. altı blok yapmayı düşünüyorum abi. Kafamda öyle planladım çünkü. Yani nasıl altı blok yapmayı düşünüyorum? Genişliğini bir, iki, üç, dört, beş, altı mesela. Ama tam orta ortada olmuyor bu sefer de. O yüzden yedi blok yapacağız abi. Değil mi? Aynen. Buraları şöyle bir kapatalım. Burayı da kapatalım. Şöyle gayet güzel. Şimdi ee, şöyle bir blok, daha doğrusu yarım blok yükseltmeye devam edeceğiz buraları. Burayı pencere haline getireceğiz dostlar. Biz bir ilk başta şunu bir yapalım da ondan sonra abi kafamız karışmasın ya. Bakalım şu taşların hepsini ben bir alayım. Bunları yarım bloğa dönüştürelim hemen. Gayet güzel hocam. Bu arada evet havai fişeğimize kalmamış. Var mı kankam? Var, gayet güzel. Yalnız harbi uzaktan benziyor ha. Birazdan bakacağız abi. Harbi benziyor yani, çok güzel olacaktır. Dostlar görselde şurası biraz daha böyle çıkıntılı. Onun haricinde hemen kuars sütunlarımızı alıyoruz ve hop yapıyoruz. Lan bir dakika olmadı. Hop gayet güzel. Buraya da aynı şekilde hocam. Burası şey olacak dostlar işte. E, cam olacak. Şimdi şurayı dolduracağız. Şöyle ve şöyle yapalım. Hop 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 hop. Gayet güzel. Abi bir dakika, şimdi burası cam olsa şöyle yapsak. Camlarımızı bir koyalım abicim de kafamız karışmasın ya. Tamam okey, öyle yapacağız kardeşim. Evet nasıl abi? Bence baya güzel manzarası falan. Evet abi yine düştük. <laughs>
Allah, kafayı yiyeceğim ya ben burada.
Burada nasıl gözüküyor? Abi çok güzel gözüküyor ya. Şimdi abi kaldı üst tarafı dostlar. Üst tarafa da küçük bir oda ekleyeceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz şimdi? Bir bakayım isterseniz görsel tekrardan. Yani biraz anladığım gibi dostlar. Şöyle yapacağız. İlk başta bir sınırları belirleyelim bence. Buradan şöyle yedi gittik. Ondan sonra böyle. Tamam. Şimdi kardeşlerim yapacağımız şey şu. Yukarı çıkıyoruz. Kaç blok çıkacağız? dört blok çıkalım bir. Bakalım fazla yüksek olursa üç blok indiririz tekrardan. Nasıl oldu abi? Yani güzel oldu da sanki şuraları bir blok daha şey yapacağız ya. Uzatacağız. Öyle düşünüyorum şu an. O yüzden şuraları ben bir, bir blok daha uzatayım. En azından buraya kadar getireyim abiciğim. Şimdi nasıl oldu? Bak abi şimdi güzel oldu. Harbi güzel oldu şimdi. Tamam. Şunu bir blok daha yükseltsek mi ki? Evet yükseltelim bence. Tamam. Şimdi şu kısmını abi cam açacağız. Bunu da nasıl yapabiliriz? Şöyle üçlü üçlü yine. Ve şuraya da abi camlarımız ee, yok ya. Böyle yapalım o zaman. Hop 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 hop. Nasıl? Abi çok güzel oldu lan. Şunu nereye koymuş? Harbi çok güzel olmadı mı kardeşlerim? Aynısını şuraya da yapalım hemen. Bak yağmur yağıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Gene başladı şu yağmur. Şuradan biraz daha yapalım şundan. Tamam. Abi camlar da harika oldu. Şimdi buranın çatısını yapacağız. Bunu da yine abicim e, taş tuğla basamaklarımızı alıyoruz ve hatta abi merdivenlerimiz var ya. Taş tuğla basamaklarımızı bu kadar çok kullanmayalım. Hem daha kolay olur bizim için değil mi? Aynen. İki stek merdiven yeterli bence. Şimdi şöyle atacağız. Ama benim bir üste çıkmam lazım. Hop bir üste daha. Ee, bak bir daha baktım kardeşlerime ve e, hemen bir kuvars alalım. O çatının en üst kısmına beyazla kaplı. O yüzden e, şu kadar yeter.
Burayı biraz üçgen haline getireceğiz. Yani nasıl üçgen haline getireceğiz hemen söyleyeyim. Şuraya atsak, şuraya şöyle koysak, şöyle şöyle yapsak bakalım. Okey oldu bence abi. Gayet güzel. Burayı tamamıyla dolduracağız dostlar işte ya. Yalnız bayağı büyük oldu ha dostlar. Yani bayağı dört beş tane odası falan var yani. <laughs> Gayet güzel oldu lan. Hiç bu kadar yani küçük yaptım ama hiç bu kadar büyük olacağını düşünmüyordum. Odaları falan şimdi sizlerle ayarlayacağız. Ve son olarak da bu tarafa abicim. Bakalım nasıl gözüküyor kardeşlerim. Hadi bakalım ya. Çok çok heyecanlıyım şu an var ya. Hop dedik, hop dedik, hop dedik. Hadi bakalım. Nasıl? Abi çok güzel olmamış mı? Yani şu üst kısım belki biraz büyük. Ya da yok ya, büyük değil abi. Vallahi çok güzel oldu. Harbi diyorum, çok, baka baka çok güzel yaptım bence abi. Hani ne YouTube'dan ne bir yerden baktım, sadece açtım abi, Regular Show House yazdım. Bu kadar ya, çok güzel. Abi bak zombi üst, üst kattaymış lan. E, yandan nasıl gözüküyor? Yandan da güzel gözüküyor hocam. Gayet okey yani. Peki şuradan nasıl gözüküyor? Arka kısımdan. Arkadan da çok güzel gözüküyor. Tamam. Abi umarım beğenmişsinizdir kardeşlerim. Harbi çok güzel oldu bence. Şimdi şu üstümü bir boşaltacağım hepsini. Ondan sonra e, içeriği içeriği bir tasarlayacağız sizlerle. Bir yatabiliyoruz mu kanka? Bir yatalım ya. Yatamıyoruz da. Abi o zaman içeriği ilk başta bir tasarlayalım. Hop sen gel, sen gel, sen gel. E, merdiven atacağım içeriye dostlar dediğim gibi. Şuraya bir tane golf arabası ve etrafında böyle aynı Regular Show dizisindeki gibi kumdan e, yollar yapacağım. Yalnız buralara kapı falan da atmam gerekiyor. Atarız birazdan ya, sıkıntı yok. Diğer kapı tam burada olmuyorsa tamam buraya atarız abi, sıkıntı olmasın. Şimdi bir içeri bir aydınlatmamız lazım abi, evet. Şimdi lan <laughs> terbiyesiz adamlar yürüyün gidin lan. Abi yine Mordecai ve Rigby ne yaptınız abi, gözünüzü seveyim ya yine. Yine başımıza nasıl bir... Oha oğlum ölüyor lan. Oha Mordecai Rigby. <laughs> Ölüyor Mordecai Rigby. Abi terbiyesiz adamlar ya. Kardeşlerim yaptıkları işi görüyor musunuz Mordecai ve Rigby?
Söyle ben sana ne yaptım?
<laughs> Abi Benson bunlara çok kızacak ya. Lan terbiyesiz adamlar gelin lan buraya. Şimdi hocam şuradan şöyle e, kafamdan yapacağım ya. Hatta normal merdiven tasarlayalım abi işte. Normal merdiven şeklinde şöyle. Biraz daha. Tamam. Okey. Buydu abi, yapacağım şey bu yani. Max merdiven bu. Çünkü hatırlıyorsunuz arka kısımda böyle bir merdiven vardı. Bir tık şu camdan e, kötü gözüküyor değil mi? Yani evet ama bunu nasıl ayarlayabiliriz? Bunu şöyle yapabiliriz abi. Bir dakika camı kırmayalım. Tam camın geldiği kısımları kırabiliriz. Ya bunu maksimum böyle ayarlayabiliriz. Ama burası kötü duruyor. Burayı şöyle yapsak. He, burayı böyle değil de dostlar şöyle yapsak daha güzel olur sanki. Tamam aynen böyle yapalım. Böyle dursun. Abi çok güzel ya. Üst katımıza da geçiş oldu. Hemen şurayı da bir aydınlatalım kardeşlerim. Dediğim gibi iç tasarımını yapmayacağım. Sadece şuraya iki üç tane oturak atacağım. Onun haricinde buraya televizyon gibi bir şey yapabilirsem onu yapacağım. Ve bu kadar. Bir daha bakıp geldim görsele. Ee, huş kapıdan yapacağım bu arada. Çünkü onların kapısı da huşmuş. O yüzden hemen bir iki üç tane huş kapısı yapalım bakalım. Hatta buraya gelmişken de bir şey de alalım ya. Kum, ama kumumuz yok. Evet. Kum şeyde vardır. Bunker'ımızda vardır. Bir de şimdi golf aracı yapacağız da dostlar. O yüzden onun da malzemelerini şöyle küçükten alayım.
Git gel yapmayalım. İlk başta bir şuradan ulan kumda kalmamış ki dostlar. Hepsini şeye harcadık ya, doğru. Yola harcadık abi. Olsun, elimizdekileri al, şunlarla yapmaya çalışırız ya. Bunlar yine siyah. Siyah ne olabilir abi? Ee, şu kırık kayrak taşlarından yapabiliriz aracın tekerlerini. Ulan bunlar, ha bunlardan var abi, gözünü seveyim. Tamam, onun haricinde e, gene golf aracını kuvarstan yaparız. Başka ne yapacaktık dostlar? Ha, televizyon yapacağız bir de. Böyle hemen bir beton alalım. Televizyonda betondan yapacağız çünkü. Hop, tamam, yirmi altı tane al şuradan. Onun haricinde e, televizyon yanına koymak için kitaplık da yapabiliriz. Bakalım kitaplığımız var. Tamam, dört tane yeter zaten. Okey abi, hemen bir malikaneme gideceğim. Orada kum vardı. Az da olsa var ya. Zaten fazla bir şey yapmayacağız. Tamam kanka, şunlar yeter ya bize işte. Değil mi? Bir buçuk stek. Aralarda şundan atarız. Şöyle. Da bunu da hepsini al. Bu ikisi farklı mı oğlum? Oo, ikisi farklıymış. Ben de diyorum niye isteklenmiyor. Tamam. Okey, bir yatalım hemen kardeşlerim. Hop, günaydınlar kardeşlerim. Hemen hızlıca hocam parkımıza doğru gidiyoruz. Hatta burası çizgi filmdeki gibi park olabilir ha. Biliyorsunuz park alanında işte oyun alanları vardı. Ne bileyim böyle abur cuburluk yerler falan vardı. Yapabiliriz yani tam şuraya. Bak buraya iki üç tane oyun alanı yapacağım dedim zaten. Bu araya falan birkaç tane böyle küçük dükkan atarız. Burası harbi park olsun yani. <laughs> Şimdi e, şuraya hop ilk kuş kapısı. Hatta bunu tam tersi şekilde atalım hocam. Şöyle değil mi? Aynı. Aynı şekil buraya da. Onun haricinde başka kapılık bir yer var mı kankam? Şuraya şey yapacağız zaten. Merdivenle alakalı. Hatta kuvars bloklarını falan da alalım. Şimdi birazdan şey yapacağız kardeşlerim. Hatta bunu da alalım abi. Şuradan şunu atalım. Bunu da alalım. Tamam. Ha, bak buraya da aslında bir giriş yapabiliriz ya. Buraya giriş yapsak mı ki? Bilemedim. Ya da buraya giriş yapmaya gerek yok abi. İki girişli olsun. Gayet güzel olur. Hemen şurayı şöyle şöyle şöyle. Gayet güzel. Şöyle yapsak geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Şurayı da kapat abi. Çok güzel. Şimdi ilk başta bir yolu yapalım dostlar ya. Benim aklıma harbi çok takıldı yani. Ee, şuradan gelsin, tamam mı? Dediğim gibi küçük bir e, patika gibi bir şey yapacağım kumdan. Böyle kırdığım yerlerden gelsin hocam. Şöyle devam etsin. Buradan böyle gelsin hocam. Böyle yukarı çıksın bir tık. Böyle gitsin. Tamam. Buraya kadar gelsin abi. Onun haricinde bir de Hello Neighbor'ın evini yapacağımız yere doğru gitsin. Şöyle bir yol. Tamam. Bak burası zaten <laughs> ee, şey oldu abi. Hemen açığa çıktı. Şuradan şöyle bir kapatalım hocam. Okey. Abi umarım yeter ya. Bir buçuk stek. Şuradan şöyle gidiyor dedik abi. Şöyle çıkıyor dedik. Yetmeyecek ya. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim dostlar ya. <laughs> Şurayı da şöyle yapalım. Şurayı da şöyle yapalım hocam. Evimizin girişini. Abi nasıl yetmez ya? Abi şuraları şöyle kassak. E, buralara biraz tekstür ekleyeceğiz. Dediğim gibi e, şunları boşuna getirmedik yani. Bence yeter abi bunlarla. Tamam ya, yettiği kadar kardeşlerim. Gidelim şöyle arkaya doğru. Buraya da biraz tekstür ekleyelim şöyle. Okey. Şimdilik buraya kadar gitsin abi. Zaten görünmüyor şuradan baktığımızda. O arka tarafı ben sonra yaparım. Nasıl olmuş abi? Acayip güzel oldu önce de kardeşlerim. Harbi güzel oldu lan. Şimdi şuraya tam böyle garajın önüne yapmak istiyorum ama. Hatta garajın önüne değil lan. Burası yol ya. Buraya yapalım abi. Değil mi? Zaten küçük bir şey yapacağız. Aynen. Buraya hemen e, şeyimizi yapalım. Golf aracımızı. Şunlar teker abi. Tamam mı? Ondan sonra hemen kuvars basamağı. Sen hatta bir de sen gel. Şuraları şöyle kapatalım hocam. Hop tamam. Şurayı da kapatalım. Şunu şöyle atsak. Şunu şöyle atsak. Buradan e, şey koysak abi. Kırık taş duvar. Bunun haricinde aynısını buraya da yapalım. Hatta biraz bunu bu tarafa doğru çeksek daha güzel olur ya.
Değil mi? Tam dip yaklaştırmayalım aynen. Şimdi böyle yaptık. Ee, burayı şöyle yapalım hocam. Güzel oldu lan. Arkayı nasıl yapabiliriz? Arkayı kapatsak mı? Kapatmayalım arkayı abi. <laughs> Hem ne güzel buradan süreriz de aracımızı. Yani burayı da direkt merdivenlerle halledebiliriz aslında ya. Halledemez miyiz? Böyle bir yukarı doğru çıkalım. Hop koyalım kankam şunu. Şöyle. Şöyle. Buradan döndür abi. Oğlum güzel oldu lan harbi. Harbi güzel oldu kardeşlerim. Nasıl? <laughs> Golf aracak. Ee, şunu bir tık buradan fazla mı döndürmüşüz acaba? Şuradan mı döndürsek? Bence oradan döndürelim abi. Şunu kır. Şöyle. Heh, direkt hop. Oğlum çok güzel oldu lan. <laughs> Giriliyordu hep. İçi harbi güzel oldu. Bakayım. <laughs> Nasıl abi? <laughs> Bence güzel oldu kardeşlerim. Tamam. Gayet tatlı oldu. Ee, yalnız şeyim de yok ki şu tekerlere. Hatta yok lan, tuş şeyim var. Doğru. Tuş tahtamız var. Hemen şöyle dört tane düğme yapalım abi. Şuralara da koy kankam. Oğlum harbi güzel oldu dostlar. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam. E, bu buradan böyle gelip garaja park edecek. Onun haricinde şimdi e, ha içeri yapacağız dedik. Hemen içeriği de yapalım dostlar. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. E, bu yine arka tarafa şey olacak ama e, böyle mi olsa böyle mi olsa. Bence basamaklardan yapalım. Böyle yapsak e, siyah beton. Gel kankam. Hop hop. Büyük yapalım ya. Aynen. Oradaki de büyük televizyonu zaten. Bak çok güzel oldu şu an. Ee, ortaladık mı? Ortalamamışız ama sıkıntı yok. Şuraya şöyle pardon e, şunu alalım. Şunu alalım kanka. Şuraya da koyalım. Okey. Televizyon da okey bence. Yani üstünü böyle bir şeyle kapatabiliriz aslında da. Tamam ya. Televizyonumuz da böyle olsun dostlar. Ee, tam bunun karşısına terbiyesiz ikili otursun abi. Oyun oyun oynuyorlardı. Tam böyle bir şeydi ya. Değil mi? Biraz daha mı geriye çeksek? Şöyle yapalım hatta. Şunu kır kanka, şöyle olsun, şöyle olsun. Nasıl? Abi çok güzel oldu dostlar ya. Harbi güzel oldu. Tamam bak içeriği de tasarladık kardeşim en azından biraz. Şimdi e, şu üst katımız kaldı. Hemen o üst kata bir çıkalım ama ondan önce bir yatacağım. Buradan direkt şöyle çıkılsın ya. Aynen. Yine aynı mantıkla. Üst katta bilgisayarla falan işleri vardı bu terbiyesizlerin. Ee, ama üst kat dediğim gibi hatırlamıyorum abi. Lan var ya sürekli izleyesim geldi ya, yemin ediyorum. <laughs> Ama bir kat daha buraları da kapattım bu arada kardeşlerim. Nasıl olmuş? Abi bence çok güzel oldu ya. Dur lan şurada da bir daha. Bak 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 abi. <laughs> Kardeşlerim yeni gizli gizli yerler açılıyor ya. <laughs> Bak buraları unuttum abi. Tamam. Buraları boşuna yapmadık abi. Değil mi? Aynen. Burayı da hatta şöyle kıralım. Çok güzel oldu. Harbi diyorum çok güzel oldu. Her yerde pencere. Biliyorsunuz pencereli evleri severim. Çok pencerelileri daha çok severim. Buralar artık siz hani map'i aldığınızda tasarlarsınız abi. Ya da ben sıkılırım mesela. Böyle arada sırada sıkıldığımda böyle iç tasarım falan yapıyorum. Haberiniz olsun. Sadece bu alt katın iç tasarım yaptım ama ona rağmen güzel oldu. Ee, şuralarda şöyle aydınlatalım yavaştan. Videomuzu bitirelim dostlar ya. Harbi çok güzel olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Şöyle son bir kez daha bakacağım. Oğlum çok iyi olmuş ya. Kardeşlerim nasıl? Harikulade abi, harikulade. Şöyle bir S S'ini alalım dostlar ya. Harbi çok güzel oldu abi. Böyle yandan falan da çok güzel gözüküyor abi ya. Evet dostlar, e, Dediğim gibi buralara villalar yerleştireceğim. Buraya bir dört beş tane daha villa gelecek yani, haberiniz olsun. Dediğim gibi hemen şu sağ tarafa Hello Neighbor'ın villasını, zaten Gumball'ın e, evi küçük olduğu için abi yine iki katlı ama küçük. O yüzden de onu da şuraya hemen sıkıştırırız. Ama buraya iki üç tane daha villa yapacağım. Fakat aklımda böyle hani çizgi filmlerden aklıma gelen bir şey yok abi. Hani aklınıza geliyorsa gerçekten belirtmeyi unutmayın. Direkt yaparım. E, güzel bir şeyse. Onun haricinde sadece çizgi film değil, işte böyle oyunlardan falan da aklınıza gelen varsa söylemeyi unutmayın dostlar. Valla bu videomuzu burada bitirelim. Mükemmel manzara abi. Çok güzel duruyor abi. Çok harbi çok güzel duruyor ya. <laughs> Tamam kardeşlerim, dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Ee, elimden gelince yapmaya çalıştım. Daha çok böyle Minecraft Survival videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden kesinlikle dil ve like istiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.